Ya Gülen'i konuşuyoruz çünkü Gülen'in sağlığı iyi değil, öyle anlaşılıyor. Ee, ve hakikaten hani e, gelen haberler e, işte e, bulunduğu yerden alın olmadığı, işte yani sağlık sebebiyle e, işte sağlık e, kurumlarında olduğuna ilişkin e, yani gelen haberler var. E, bu arada tabii ki işte e, Gülen cemaati denilen e, aygıtın, şebekenin bir şekilde hani dünyaya yayılmış bir ağ bu biliyorsun. Bunun içerisinde yani bir iktidar e, savaşının da e, söz konusu olduğuna dair tartışmalar, konular karşımızda. O yüzden konuşuluyor. Bir de Oğuz, bunların yani gündeme gelme sebebi sonuçta bunlar medya açısından peynir ekmek bunlar. Yani işte Meral Hanım'ın ziyareti de öyle. Onu gördüğün zaman işte Tayyip Erdoğan'la o e, verdiği poz günlerdir konuşuluyor. İşte haber kanalları, özellikle muhalif medyada <laughs> görüyorum ben. Yani bir malzeme bu. Aynı şey Fenerbahçe için de söz konusu. İşte birazdan ona da geleceğiz. E, bu da öyle bir şey. Yani sosyal medyaya baktığın zaman işte Fethullah Gülen e, trend topik olmuş. Yani e, herkesin e, konuştuğu, üzerinde işte söz söylediği bir konu haline gelmiş. Dolayısıyla onun için konuşuyoruz. Ee, anlaşılan e, yani sağlığı iyi değil ve e, çok belki hani işte öldü ölmedi e, görüntülerin senin de söylediğin gibi yani e, biraz böyle e, şeyle alınmış, yani e, özel olarak alınmış görüntüler olduğu söylenebilir. E, İşte kamuoyunu ikna etmeye dönük. E, o yüzden e, tabii gündeme e, geldi. Ama mesele şu aslında, yani bunun üzerinde çok fazla bir şey <clears throat> şu aşamada söylemek istemiyorum. E, çünkü orada da hani çok fazla e, detay yok. E, bir taraftan işte e, senin de sözünü ettiğin o yeğeninin e, sözleriyle bağlantılı olarak işte darbe girişiminde şeylerini, suçlarını reddederken, işte bizim dışımızda oldu derken aslında bir takım bağlantılar olduğunun Adil Öksüz'le ilgili olarak o çerçevede gündeme geldiğini e, söylemek mümkün. Dolayısıyla e, bu bir yapı. Burada aslında olan neydi? E, İki tane siyasi e, oluşum Türkiye'de mevcut müesses nizamı, yani içerisinde askeri bürokrasinin özne olduğu, daha doğrusu sivil asker Kemalist bürokrasinin e, özne olduğu bir e, düzeni değiştirdiler, yıktılar. Sonrasında da e, kendi aralarında iç iktidar çatışmasına girdiler. Şimdi bunu uzun uzadıya burada yaşadığımız süreci, özellikle son yirmi yılı e, konuşacak durumda değiliz. Ama kısaca olan bu. E, ve işte iki bin dokuz sonrası süreçte yavaş yavaş başladı bu. İşte iki bin on ikiden itibaren daha kristalleşti, netleşti. İşte iki bin on üçte on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç sonunda iyice ayyuka çıktı. Sonrasında da bu işte şeye kadar, darbe girişimine kadar geldi. Bu neydi? Ee, sen mi bana tabi olacaksın e, reis? Yoksa e, işte e, ben mi sana tabi olacağım hoca efendi meselesi. Her ikisi de burada elbette böyle bir e, ilişkide e, altta kalan olmayı kabul etmedikleri için de iki oluşum arasında çok ciddi bir çatışma çıktı ve olan e, bütün memlekete, hepimize oldu. E şimdi de işte bu, e, tabii onun öncesinde de biliyorsun her şeyi birlikte yaptılar. Yollarda beraber yürüdüler. Ne istedilerse aldılar, verdiler. Aldım, <laughs> verdim e, şeyi, e, hesabı. E, geçen bir süreçti. Ha, dolayısıyla eğer öyleyse, bu arada Sisi de e, merhaba dedi bizi izleyenlere. Onu soruyorlar e, e, bizi izleyenler, biliyorum. Ve şu anda da şu anda kamerayla da oynuyor. Evet, e, keyfi yerinde. Dolayısıyla bizi izleyenler şu anda tam <laughs> kameranın arkasında. E, keyfi yerinde, neşesi yerinde, belki birazdan tekrar yanımıza gelecek. Şimdi esas şöyle de bitirelim, çok uzatmaya gerek yok. Bir fotoğraf, daha doğrusu bir karikatür hatırlıyorum. Usame Bin Laden, El-Kaide lideri, öldürüldükten sonra Amerika, Amerikan operasyonuyla öldürüldükten sonra, yanlış hatırlamıyorsam Penguen dergisi Leman'da olabilir mi? Tam emin değilim ama e, biliyorsun işte Hint Okyanusu'na atıldığına dair cesedinin e, bir takım e, bilgiler ulaştı, haberler ulaştı. Onun üzerinden şahane bir e, kapak karikatürü yapmıştı. Yani e, tam hatırlamıyorum, beni bağışlasınlar. Penguen ya da e, evet evet Leman. Çok özür diliyorum. İşte bu. <laughs> İşte bu. Usame Bin Laden'in cesedini bulduk. Şimdi bundan hareketle şu e, retorik soruyla e, istersen e, noktalayalım. Öldü mü ölmedi mi bilmiyoruz. Her canlı ölümü tadacaktır. Mesele şudur. Öldüğünde Fethullah Gülen hangi tabutu hangi partinin bayrağına sarılacak? Cevabını hepimizin bildiği soru budur aslında. İşte Usame sonuçta Amerikalılar değil mi? E, düşmanları e, sonuçta diyelim. E, on bir Eylül e, katliamının sorumlusu olarak El-Kaide liderini buldular, öldürdüler. Tamam. E, ama işte karikatür bize çok anlamlı bir e, noktayı işaret ediyor. Dolayısıyla şimdi e, işte hain FETÖ e, örgütünün e, başındaki deccal, şeytan, hain dedikleri Fethullah Gülen, hepimiz ölümlüyüz, o da ölecek. Acaba öldüğünde hangi partinin bayrağına sarılacak? Soru budur.
Peki hocam, gelelim diğer konumuza. Bir Evet, belli aslında ama o dediğim gibi ya bunlar e, bu konuda çokça konuşabiliriz ama yani e, ilk başta sunuş yaparken de söylediğim gibi bu bunlar aslında çok uzun konuşuluyor.
Cevabı da bellidir.
Belki de sizinle beraber hani geçmişten bugüne, ya bu tartışmaya kadar gelecek olan süreci çok uzun konuşabiliriz. Belki iki saat, belki üç saat konuşabiliriz ama bugün gündemimiz yoğun. Bir sözümüz olsun. Belki bir gün sadece Gülen meselesinde Gülen ve Türkiye başlıklı bir konuşma da yapabiliriz belki de.
Tabii. Yaparız. Yaparız.
Şimdi